Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz ama şöyle kek yapıyoruz.
Kör sağır, kör sağır dilsiz.
Konuşamadım. Kör, sağır, dilsiz. Heh, tamam. Tamam, başlık da çıktı.
Tamam ben belirledim.
Tamam.
Belirledim. Ela reklam yapıyor.
Şimdi ne yapacak? Işıl bu videoda olamayacak. Başka videoya artık. Birinde kör, birinde sağır, birinde dilsiz yazıyor. Biz bunları seçeceğiz. Ona göre yapacağız ve kek yapacağız. Karışık kek yapacağız. Kakaolu ve işte karışık vanilyalı kek yapacağız. Şimdi Işıl'cığım belirlemiş, yazmadı bu arada bir şey.
Belirledim. Ben sağır olabilir miyim?
Seçeceksin.
Evet ama ben sağır olmak istiyorum.
Ne seçelim? Kim seçiyor ilk? Ben seçiyorum.
Sen seç.
Seçtim.
Sağır. Ne yapıyorum ya?
Düşündü bir saat. Bir saat düşündü.
Gerçekten öyle.
Tamam. Kör değilse değişebiliriz herhalde.
Dilsiz. Tam değişelim.
Tamam. Ben dilsiz olmak istiyorum.
Ben şarkı dinliyorum.
Ben dilsiz görmüyor muyum?
Sen körsün. Körsün sen.
Ben görmek istiyorum. O zaman ben yapacağım bütün keki.
Aa.
Çünkü görmeyen yapıyor ya.
Ağzımı bağlamamız lazım.
Bir şey diyeceğim, sonra değiştirelim mi?
Tamam ben hepsini yapacağım.
Böyle bir <laughs> Ne var şu an sustu bile.
Gel senin ağzını vereceğim. Senin tarife bakman lazım ama.
<laughs> Ya ben görmeyeceğim.
Ben de böyle.
O yüzden keki ben yapıyorum. Neyse. En beceriklileri benim aralarından. Benim yapmam güzel oldu.
Eşarbımı bağlıyorum. Evet ben körüm. Bana da bir tane bir şey. Eşarbımı yan bağlama. Tamam tutuyorsun sen. Tut. Ben söyleyeyim sana. Eşarbımı yan bağlama. Eşarbımı. Gel bir tane. Bismillah. Bir dakika saçımı toplayacağım. Ben niye karıştırdım? Bir kere bağlamayacağım. Saçım saçımızı topluyoruz. Ela en yüksekte olması lazım. Duymayacağım. Ben bunu görmeden kesin. Yapar mısın? Böyle hareketli bir şarkı aç. Hayır arkadaşlar. Bismillah. Ben duymuyorum ki bunu yapınca. Tarife de bakman lazım Ela senin arada. Ben mi bakacağım görmeden tarife? Ben yapamıyorum. Tarifi açıyorum ben. Ela sen konuşmadan da konuşamam. Niye ağzını bağladın? İstesen de konuşamıyorsun zaten. Ne diyorsun ya? Ağzını tutamam ben. Konuşuyor. Benim gibi bir insan nasıl konuşmadan durabilir? Duyuyor musun Ela? Kesin duyuyor, duymamazlıktan geliyor. Sufle tarifi. Sufle değil. Kek. Ay. Kek tarifini ben biliyorum. Kek tarifi. O zaman başlıyoruz. Tamam çırpıcı ver. Çırpıcı ver. Ya açma işte almayacağım. Tamam. Işıl malzeme verici olsun o zaman. Tamamdır. Sizi böyle iki yana yan yana. Yan yana. Bismillah. Kırıyorum ya, bakın bana tarif edin bir şeyler yapın. Ya ne var yazışmayı bıraksın. Ne var telefonu bırak bak video dışına atarım sana. Ne oldu? Ne ya? Ne? Ela'yı anlat o bana konuşsun. Yumurta nerede? Yumurta gidiyor. Ne? Ela'yı anlatsana tam çırpıcı verin bana. Tam çırpıcı verin o zaman, ben görmeden çırpıcı nasıl alacağım? Ne? Bana versene. Ben kıracağım. Ya niye? Benim yapmam lazım. Yo herkes yapacak. Öyle değil. Bekle şekerle çırpacağız Deva. Şekeri verin. Tatlı. Şeker. Ellerim yumurta oldu. Şeker verin. Evet tamam anladım. 1,5 su bardağı şeker. Ay. Kamera çekiyor mu? Işıl burada mı? Yes burada. Kamera çekiyor mu? Çekiyor. Ben sizi ikinci kameradan, benim kameram sizi tam net görüyor. Buradan çekiyorum. Tamam. Yes. Şeker. Ay elim yumurta. Tamam. 1,5 su bardağı şeker koyacağız. Bu kim ya? Elimde yumurta var.
Ela hiçbir şey yaramıyor. Bu kim ya? Ela sen konuşabiliyorsun. Koydun mu? Bu çay bardağı. Yetiyor. Başka yok, başka yok. Bir tane daha koy. Işıl. Efendim. Peki bu iş yapamaz. Bir dakika. Video kapatır mısınız be? Kapattım.
Şimdi arkadaşlar kamera açısını değiştirdik. Devam ediyoruz. Kapatacağım şimdi işte. Çırpıcı.
Senin bende numaran yok ki. Tamam veririm ben sana. Tamam elini çeker. Hızlı yap hızlı. Yap yap yap. Tarifte ne var ona bakın. Süt var galiba. Ne? Ne? Tarifte ne var? Tarifi açın. Şöyle bir dakika ben çıkayım. Ela bunun köpük köpük olması lazım, oluyor mu? Kolum ağrıdı. Ela sen yap. Yumurta kattınız. Ne? Şeker kattınız. Tamam. Süt kattınız. Köpük kattınız. Bir yarım bardak. Ha, ben görmek istiyorum. Beni atmayın. Köpürdü mü? Terledim. Çıkart. Neyi? Bunu. Ay, elimde yumurta var. Bekle. Şu an kamerada çıkmıyorsun. Biliyorum. Bu ne? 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 Yerini bilmiyor. Tamam oldu. Görmek istiyorum. Ne? Ya Ela anlatsana Ela konuşsun, ben yapıyorsun. Ha, bu ne? Köpek köpek. Bekle. Tamam. Bir su vardı galiba. Tamam biliyorum. Yarım bardak süt koyacaksınız. Açamıyorum ki. Tamam dur. Sıkma. Ya mal mısın? Ya dökülüyor, niye doğru düzgün koysan yarısını koydun, yarısını koymadın. Bu yarım mı? Bu? Tamam. Sıvı yağ. Niye bağırıyorsun? Kap nerede be? Ne? Tamam anlamadım. Hayır dursun da. Tamam yağ koyalım. Saçı içeri sokmayın. Elimi yıkamak istiyorum ben. Tamam kapat. İyi kolum su oldu. Ne ya? Ela burada ne işe yarıyor tam olarak? Sadece şarkı dinlemeye mi geldin Ela? O ne? Bana böyle yapıyor. Yağ diyor, yağ diyor, yağ diyor. Yağ var sütten sonra yağ diyor. Biraz beyninizi kullanın. Bak bir su bardağı yağ koyacağız. Belki yağ nerede olduğunu gösteriyoruz. Dökün hadi. Yoruldum. Görmek istiyorum artık.
Yarım su bardağı bu. Bu yarım mı?
Hadi. Evet tamam. Sen nereye bakıyorsun? Bunu yerine geri koyun. Bundan sonra çırpıyorum. Oy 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 oy. Kolumu bırak. Ne? Tamam çırpayım mı bunu? Ne diyor? Yavaşça. Kakao. Aşağıda. Bir dakika, kekin hepsini mi kakaolu yapıyoruz? Neden? Karışık yapalım. Karışık, evet. Tamam, o zaman şu an malzemeler tam değil. Kakao şu an koymayacağız. Kabartma tozu ve vanilya koyacağız. Bir şey söyleyeceğim. Un bunu güzel çırpmadınız. Çırptık. Hayır, bunun köpürmesi lazım. Bir o köpürüyor. Bağırmaz mısın önce? Bağırmadan konuş, sakin ol. Şu an buna un, kabartma tozu, yağ koymamız. Un, kabartma tozu ve vanilya koymamız. Tamam. Şu an onlar değil. Un. Un. Düşecek. Un. Un verin. Un. 3 su bardağı un verin. Bak, ilk önce kakao koyacaksınız. Hayır. Önce malzemeleri sonra hayır. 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 Önce malzemeleri hazırlayıp bunun yarısını başka bir kapta kakaolayıp öyle kaba aktarmamız lazım. Yarı yarıya. Niye? Full kakaolu yapmayacağız. Anladın mı? Hepsini kakaolu yapmayacağız. Ne diyorlar? Hadi un. Neva. Bekle. Bundan sonra biraz daha koy. Hı. Un döktünüz mü? Evet mi? Biraz daha dökün. Artık değiştirmek istiyorum. I give you my heart. Ne? Karıştırayım mı? Ne diyor ya? Ne görmüyorum? Ben sana vereyim. Hı, tamam. Ne? Vereyim mi? Değişelim hadi. Hadi değişiyoruz. Değişiyoruz. Ne? Değişiyoruz. Niye? Bir tane parmağını. Öyle. Niye ama? Öyle değiştirmemiz lazım. Tamam. Değiştirip geliyoruz.
Merhaba. Aa, konuşuyorum. Konuşuyorum.
Aa, ben körüm değil mi?
Ne? Konuşuyorum. Ne?
Sen konuşmayacaksın işte sen de.
Konuşuyorum. Ne? Salak mısın?
Sen de sus. Konuşmayacaksın işte.
Daha şaka yapıyorsun.
Ay, hiçbir şey görünmüyor bunda. Evet, ben bir saattir otizmli gibi davranıyorum. Bir dakika, ben yapacağım bunu. Evet. Çıkın. Gel. Ay, gözlerim açık. Neredesin? Gel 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 gel. Tut tut. Kanka, ne kadar kötü bir şey. Bak, ben bunları yaşadım. O zaman konuşuyorum. Tamam, konuşamıyorum ki. Tamam, ne yapacağız şimdi? Çık. Bunu değil mi? Bu un yetmez ki. Biraz daha konuşma Hazel. Tamam. Ya şarkıyı dinlemiyorum. Çok kötü yaparım seni. Dinliyor.
Şekerli vanilya kokusu. Ne? Dinlemiyoruz bizim. Ne abi kes. Ne oluyor? Oğlum ne anlatacak? Anlatmıyor ki bir şey. Ne? Sen konuşabilirsin Neva. E ben yapacaktım. Abi çıksana haber. Ben. Zaten sen habersin. Neva anlatacak mısın artık? Ne? Ben. Ne? Karıştırma. Çırpıcı. Karıştırma. Karıştır. Ne? Ne? Ağzıma girdi. Ben bunu fark edeceğim. Kanka burada. Ne yapacağız şimdi? Kakao koyacağız. 8'de gidiyoruz. 2 yemek kaşığı kakao diyordu. 2 yemek kaşığı kanka. Bunu mu koyuyoruz? Neva. Tamam karıştırıyoruz. Ama ne kadar zor bir şey. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Kakao. Onu ben de bulamadım. Ne? Kakao nerede? Sen niye açıyorum? Aç. Bak. Ne? İkinci. Tamam şu iki basamağa bak. Anlamıyorum. Olabilir. Allah'ım sen nasıl? Hayır. Dolabın karşına oraya bak. Oraya bak. Şarkı bitti. Ben. Bu bayağı katılaştı. Manifesto. Ye ye. Aynada kendine hodri meydan. Yine yazmış kendine rol kola. Yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde. Gözlerim kaşınıyor. Anlamıyorum. Gözlerim kaşınıyor. Bana gözlerim kaşınıyor. Arkadaşlar biz bir kakaoyu bulup geliyoruz. Şimdi arkadaşlar değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz. Ben şarkı alıyorum. O susuyor. Bu gözü kapalı oluyor. Ben de dilsiz oluyorum. Bakın. Şarkı yok he. Açayım mı? Aç aç aç. Ama bu sefer knockout istedim. Çıkın. Dur. Yapma. Devam. Sadece görmüyorsun. Otizmli gibi davranmana gerek yok. Tamam. Konuşmuyorum sadece. Müslüman o kadar yani. Hallederken doldu küllükler. Ne? Ben şarkı söylüyorum. Şarkı söylemeyeyim ben. Evet, sessiz konuşacağız. Ben çıkmak istiyorum. Ama ben de bir şeyler yapayım. Dur! Ne? Gel bir şey yapmıyorum. Gel. Gel. Bunu buraya dökeceksin. Sen dökme git. Hayır, benim yapmam lazım ama.
Ne var bir dur, ne var bir dur. Ellerimi sonra yaparız, bir dur. Kim götürüyor bunu? Bir dur, bir dur. Aa kafama girdi. Ben kulaklık. Yapma Işıl. Tamam dur şimdi, dur ellerini. Yavaş bir yavaş. Suyu bacana Ya sen konuşamıyorsun. Ya sen bir saattir konuşuyorsun. Bir saattir konuşuyorsun Ela. Ben de bir şey yapmak istiyorum. Tamam dur. Tamam o yapacak. Ne? Çık çık. Kim? Ben mi? Ben. Benim çırpmam gerekiyor. Öyle mi diyorsun Ela? Ne diyorsun? Ela benim çırpmam gerektiğini mi söylüyorsun? Ne söylemeye çalışıyorsun? Oo Hazel. Beni. Anlamıyorum. Artık yalan yok ya. Biriyle konuşursun. Ama karnım kalktı. Ne bu? Ya gitti. Aa özür dilerim. Ben aldım. Bir şey yapmaya çalışıyorsan. Aa. Ben de bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Bekle bekle. Tamam bağırma Hazel. Yeme. Hazel bağırma. Hazel. Biriyle kalmışsın. Senden kaldım Tokyo. Kaybettim her şeyimi sen de zamanla düzeltmem gerekiyor. Kafamda bu. Ne? Ne? Un mu bu? Evet. Ben de. Yemiyor. Ne? Çık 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 devam çık. Ya bir dur düzgün çık. Göremiyorum. Kek kalıbı. Kek kalıbı. Kalıp kalıp. Ben duyuyorum zaten. Ya konuşmasana artık. Ama konuşunca çok söylüyorsun. Çık. Yok bir şey orada. Çık. Ne var? Ne var? Bir dur bir dur. Tamam. Çık. Çıkıyorum bağırma. Kalıp. Oha. Yapma. Ah. Kek kalıbı çok yukarıda. Yeme şunu. Nerede? Yeter o yeter. Bırak bunu bırak bunu. Bunu bırak. Yeter. Kek kalıbı lazım. Kalıp lazım. Kalıp. Bağırma. Kalıp. Tamam kalıp diyor sen de çıkar şunu artık. Boyum yetmiyor. Nerede ben alayım? Çıkart çıkart. Arkadaşlar kek kalıbını bulamadık. Hayır. Ne? Bu. Devam. Bekle dur. Dur. Yavaş ellerini çek ben dökeyim Allah. Hayır. Ben dök. Tamam dök. Tamam çekil. Tamam dök. Tamam bitiririz. Dök. Dur. Öne gel. Bekle. Bekle. Bırak yapma. Çık çık. Elimi yıka Ela. Ela elimi yıka. Gel şuraya. Bekle bekle şu aç. Bak bir dur. Bekle kapı kapalı. Yıka sol kapat.
Al ye, ye, afiyet olsun. Yapma, bağırma. Hazel. Ne? Tamam. Bacım, bacım. Hı? Şarkı gitti. Gelir birazdan. Gelir. Bırak. Organize baba. Pardon. İki kişiyiz yanında. Her tarafta kolpacılar var. Her tarafta kolpacılar var. Yanlarında hep torbacılar var. Benim anlatacağım var. Ne? Ne? Ya ışığın yanağına un sürdü. Un ya bana ne? Hayır yapmayın, hayır. Tamam. Ne? Elimi öp. Salak mısın? Ben ciddi bir şey söylüyorum. Fırını açın. Nerede? Kanka. O değil, o değil, o değil. O değil. Merhaba. Buraya gel. Bu.
Olmadı.
Tut, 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 tut.
Olmadı. Olmadı.
Bırakma.
Olmadı.
Olmadı bu. Niye? Sıvı akışkan.
Bu kıvamı olmadı. Tutmaz bu.
Bakayım mı? Niye olmasın? Biz bakayım niye Bir dakika.
Niye olmasın kanka, bu ne? Sıvı.
Böyle olmaması gerekiyor anne. Hayır, kek zaten kabuğuna dökülürken sıvı olmuyor. Bu kadar sıvı olmuyor.
Çorba gibi bu.
Karıştırmadı mı?
Çorba gibi ama bu.
Karıştırdık. Ben dedim ama size. Bir dakika aksilik var.
Ben bunu böyle yapmak yani.
Arkadaşlar şu an ufak bir aksilik oldu. Oyuna ara vermek zorunda kaldık. Şöyle oldu. Çok sıvı oldu bizim sade şeyimiz. Biz de üstüne biraz daha şey ekledik. Neydi onun adı? Un ekledik. Karıştırdık. Şimdi oluyor. Işık çok az daha un eklesene. Saçı çık dışarı. Işık onu yerden kaldır. Arkadaşlar üstüm battı bu arada. Üstüm batmak üzere. Battı hatta zaten. Üzere değil. Bayağı battı. Neyse biz de devam ediyoruz. Bunun dışında bir aksiliğimiz olmadı. İnşallah benim dediğim bütün malzemeleri koyduğunuzu unutmadınız. Kabartma tozları falan koydun mu? İyi oldu bu arada. Bakın topaklanmadı. Kolum koptu sadece. Fırını şey yapın, yakın fırını. Önce bunu ısıtmamız lazım. Ben bilmiyorum. Kaba yağ koyduk mu biz? Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey yok. Artık her şey için çok geç. Neyse zaten 105 karışacaktı. Karışacak ama. Zaten yağ da karışacaktı. Un eklediğimizden sonra. Çok tatlı gülüyordum. Yalanlarına kalsam ne? Açtım. Tam geri mi devam ediyoruz? Isınmadı ki, açmadım. Isınmadı mı? Açmadı, açmadı. Bir şey yanmıyor. Bir şey bozuk herhalde. Şimdi bunun yeri neresi? Bir şey bozuk mu bunun? Tamam, tamam, soğuk. Yanmıyor. Bir şey kapı olmayabilir mi? Ses geliyor. Bu onun fişi ya. Tamam. Bak şimdi. Doğru değil mi bu dereceler? Aynen hepsini yaptım. 180 yapın. 180 yaptım. 190. Bu ne değişti şu? Ne değişti? Ben zamanına baktım. Hı?
Yeme artık. Topla hepsini. Yeme artık. Hadi. O zaman toplama kısmına geçelim. Bunu da fırın ısınınca koyacağız. Arkadaşlar o zaman fırına koyabiliriz şimdi. Yavaş. Aç çık oradan. Bekle. Onun içinde ne var? Spor. O ne? Üstünde bir şeyler olan borcam. Ama sade bir şey olmaz. İnanıyorum sana ne var. Dur bir tut. Ne var çık koyayım ben direkt. Ya dökülecek, bırak. Öyküme. Öykü, inanıyorum sana yapabilirsin. Tamam, kapat. Çok sakat bir yer bu arada. Şunu alırken nasıl alacağız Hazer? Ben alırım. Sıcak şeyi. Ben alırım. Neyse düşmez zaten, yağ yok. Yani böyle dönse üstüne kırsalar yine parçalanmaz o börek. Ay kek. Bu börek. O zaman arkadaşlar kek piştikten sonra görüşürüz.
Borcamı yağlamayı unutmuşuz bu arada.
Evet. Ama zaten onu koyduktan sonra karıştırdığımızda yağ da karışacaktı. Tamam, böyle olsa normal kek de şey olur. Hayır. Ama yağ ile birlikte karışmış olacak. Her türlü kötü yani. Her türlü Allah'a emanet gidiyoruz. Neyse. Kek piştikten sonra görüşürüz. Fırlattım keki bir halde şöyle. Bir şey olmaz. Üstüne biraz süt dökeceğiz. Dedi ki gelme o zaman.
Geliyorum yeter iyi.
Tamam dur, bir çıkmayacağını garantilemedik. Tamam, onunla alakası yok ki, süt dökeceğiz üstüne. Bak çıkıyor. Yanlardan ama güzel oluyor. Arkadaşlar ufak bir aksilik dışında. Bir yüzlükte çekme. Ufak aksiliklerimiz dışında bir sorunumuz yok. Sadece videoyu çektim fırlattığımı bu arada. Evet. Sadece o da kedi daha. Sadece bokunu şu kolumu bırak. Arkadaşlar elim yandı orada. Taşıyamadım, ağırdı da. Yeter. Boşa bunları kenara tamam. Baba tamam. Ben hep keki görmek istiyorum. Çek, çek. Anne böyle görüyorum. Olsam böyle masayla hastayı Ya sütü kameranın önüne koymuşsun. Dur kesme dur. Ben keserim. Haber o kalçacık var mı? Evet anne böyle oldu. Tabak nerede burada? Şöyle oldu yani. Sen zaten gelecekmiş. <laughs> Bilmiyorum. Misafirimize kek ağırlıyor. Evet o yüzden dedim. Sıcak. Nice. Ne Ela, ne oldu biliyor musun? Ben bunu fırlattım. Çok ağırdı. Ama bam diye fırlattım. Oradan zıplarken taşıyamadım. Ben borcam devirdi sandım. Haber. Ne istiyorsun be? Biz karşıya neden böyle? Öyle. Çok iyi gözüküyor bu arada. Bekle Ela. Abartma, o kadar sıcak değil. Güzel olmuş ha. Sadece içine damla çikolata koymasaydık. Okeymiş. Daha iyi oldu öyle. Sanki damla çikolata çikolata kadar bir şey yapalım. Yapısını. Güzel yapmış aynen. Yemek için yaptık ya bunu. Özür dilerim. Ben bir dakika koyayım. Öyle mi ama? Bir. Başa senin suyun yüzüne ayağı mısın? Safa oluyor. Yani ne bileyim az önce elimle ağzına vermeye çalışırken çok kaos dolu şeyler oldu.
Bu kekin yapım aşamalarını görmek istemezsiniz. Kör sağır dilsiz yaptık. Bakın ben YouTuber olduğum için. Bakınca göster diyorlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlarımla kapatamıyorum maalesef. Çünkü işleri var. Neyse. Her neyse falan filan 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 filan. Sesleri geliyor arkadan bu arada. Neyse. Kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.